3008'lerin muz sileceği yeni tip. Servislerde 250-270 civarı zannedersem verilen fiyat öyleydi bana. Sileceği değiştirmek yerine lastiğini değiştirebiliyorsunuz. Şu tuşa basarak sileceği kolundan rahatlıkla dışarı alabiliyorsunuz ters yöne çekip. Daha sonrasında şu uçtaki iki parça, ben şimdi çıkarttığım için nasıl çıkarttığımı da göstereceğim. Bunları çıkartmanız gerekiyor. Çıkartması da çok basit. Uçlarındaki şu iki tırnak, bunların altında şu şekilde tornavida ikisini aynı anda sokup kaldırdığımızda bu parçalar bu şekilde rahatlıkla çıkıyor. Daha sonrasında lastiğimizi böyle rahatlıkla çektiğinizde yuvasından çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şu lastik otoparçacılarında giderseniz ikisi 20 lira. Ben aldım. Yeni silecek çözümümü bu şekilde yarattım. İşlemi tersten tekrarlayıp tırnakları da yerine tekrar iki baştakini rahatça oturtup düzgün kilitlerseniz sorunsuz çalışıyor.